Yenilse de devam, haftaya yine aynı kadroda çıkacaklar.
Evet.
Devam edecekler yani. Onlar iki senedir aynı şablonda oynuyorlar. Ama Galatasaray anlamda bu çok önemli bence.
Çok önemli. Peki sen şöyle bir geriye dönüp e, hatırlıyor musun böyle e, çok enteresan bir derbi maç ya da senin unutmadığın önemli bir maç Galatasaray'da oynarken?
Tabii benim hiçbir tane maçımı unutmadım aslında ama tabii özellikle Fenerbahçe maçı bir iki sıfırlık maçımız var. O ikisini de ben attım o gol. O, o, o keyifli hayatım boyunca.
Ha,
Bir de en sevdiğim bir tane doksan artı dörtte bir kupa maçımız vardı Fenerbahçe'ye. O da e, çok keyifli bir goldü.
unutmadım.
O zaman yine böyle bir gergin ortamdaydı. Bir de e, kırmızı kartlar vardı yine maçta.
Eyvah eyvah.
Keyifli bir maçtı. Orada da doksan artı dörtte attığım golü de hayatım boyunca unutmayacağım. Yani biz bu tarz maçları futbolcular kolay kolay unutmuyor yani. Bunlar işte o yüzden diyorum ya bu, bu maçın değerini futbolcusu bilmesi gerekiyor.
Öyle mi?
Şimdi bakıyorum son üç iki üç üç senedir derbiler aslında derbi gibi geçmiyor.
Havası söndü değil mi?
Havası sönmüş gibi yani bir gerginlik yok.
Evet, evet.
Bakıyorsun tamam dostane bir şey ama hani biz mesela maça çıkarken gözlerimizden ateş fışkırıyordu ya. Aa, şu maç başlasa da artık şu heyecanı bir üstümden atsam diye.
Evet.
Şimdi bakıyorum ve merhaba o falan hepsi böyle la la.
O İstiklal Marşı'nda falan.
Bizim yanımdaki rakibime bakmıyordum maça çıkana kadar ya. Bakmazdım yani, selam bile vermiyordum ya. Maçta sonra selam veririm diyordum. Hiç konsantrasyonumu bozmazdım. Öyle direkt maça çıkıyorduk biz yani.
Evet. Valla göreceğiz herhalde artık çok az e, süre kaldı yani hani e, bu maç nasıl olacak?
Dediğim gibi yani bu hakikaten Türkiye için çok önemli bir maç. Artık yani bu futbolcular da bunun değerini bilsinler.
Evet.
Yani ona göre e, mücadeleni göstersinler. Dostluk içinde geçsin. Bunun en önemlisi.
Olaysız olsun.
Olaysız olsun abi.
Cüneyt Çakır'a ne diyorsun? Ünal Aysal'ın açıklamaları var e, bu hakem şaibeli diye. Gerçi P F D K'ya sevk edildi doğal olarak açıklamasından sonra. Dünya Kupası'nda maç yönetmiş bir hakem.
Ya Ünal Aysal zaten görevi e, yakında bittiği için istediğini söyleyebilir.
E, zaten bıraktı. Rahat rahat konuşuyor.
E, doğru bir açıklama değil tabii ki. Yani destek vermek gerekiyor. Şu an bakıldığı zaman hakikaten e, elinde başka hakem de yok doğru düzgün. Yani hakemlerin performansında Türkiye'de de iyi değil. Ama Cüneyt Çakır'ın yapacağı şey Avrupa'da maçı nasıl yönetiyorsa Türkiye'de de öyle edecek. Onda öyle bir hatası var.
Hmm.
Onda inşallah bu maçta
Galiba Türkiye şartları herkesi etkiliyor bak. Sadece futbolcuları değil, hakemleri de etkiliyor, yöneticileri de.
maç idare etmek istiyorlar çünkü. Maç idare etmek istiyorlar. Kimse e, olduğu gibi çalmıyor. E, maç idare etmek e, tabii ki yani et, etkinler var çünkü e, bizde yerden yere vurmak var şimdi.
Ha, gördüğünü çalamıyor mu diyorsun? Stres oluyor.
Bu maçta mesela maçtan sonra inşallah hakem ön plana çıkmaz diye dua ediyoruz.
İnşallah. Fakat Cüneyt Çakır'ın derbiler karnesi de çok fena. Yani biz dün onunla ilgili bir haber verdik.
Öyle mi? <laughs>
Galatasaray Fenerbahçe maçlarında şu ana kadar yedi maçta dokuz kırmızı kartı var.
Yani mutlaka ya işte söylüyorum yani burada Cüneyt Çakır'ın Avrupa'da nasıl maç yönetiyorsa Türkiye'de de öyle yönetmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani dokuz kırmızı kart yedi maçta tabii insanı korkutan bir rakam. Evet. O zaman inşallah öyle yapar diyelim.
İnşallah.
Sana çok teşekkür ediyoruz Ümit.
Rica ederim.
E, ağzına sağlık. Umarız e, hepimizin beklediği gibi olaysız ve keyifle izlediğimiz bir derbi maçı olarak hatırlarda kalır.
İnşallah.
Ümit'e teşekkür ediyorum.
Enteresan bir derbi maç ya da senin unutmadığın önemli bir maç Galatasaray'da oynarken.
Tabii benim hiçbir tane maçımı unutmadım aslında ama tabii özellikle Fenerbahçe maçı bir iki sıfırlık maçımız var. O ikisini de ben attım o gol. O, o, o keyifli hayatım boyunca.
Ha,
Bir de en sevdiğim bir tane doksan artı dörtte bir kupa maçımız vardı Fenerbahçe'ye. O da e, çok keyifli bir goldü.
unutmadım.
O zaman yine böyle bir gergin ortamdaydı. Bir de e, kırmızı kartlar vardı yine maçta.
Eyvah eyvah.
Keyifli bir maçtı. Orada da doksan artı dörtte attığım golü de hayatım boyunca unutmayacağım. Yani biz bu tarz maçları futbolcular kolay kolay unutmuyor yani. Bunlar işte o yüzden diyorum ya bu, bu maçın değerini futbolcusu bilmesi gerekiyor.
Öyle mi?
Şimdi bakıyorum son üç iki üç üç senedir derbiler aslında derbi gibi geçmiyor.
Havası söndü değil mi?
Havası sönmüş gibi yani bir gerginlik yok, bakıyorsun tamam dostane bir şey ama hani biz mesela maça çıkarken gözlerimizden ateş fışkırıyordu ya.
Evet, evet.
Aa, şu maç başlasa da artık şu heyecanı bir üstümden atsam diye.
Evet.
Şimdi bakıyorum ve merhaba o falan hepsi böyle la la.
O İstiklal Marşı'nda falan.
Bizim yanımdaki rakibime bakmıyordum maça çıkana kadar ya. Bakmazdım yani, selam bile vermiyordum ya. Maçta sonra selam veririm diyordum. Hiç konsantrasyonumu bozmazdım. Öyle direkt maça çıkıyorduk biz yani.
Evet. Valla.